Merhabalar. Bundan böyle her hafta mümkünse salı günü Medyascope'da birlikte olacağız ve güncel gelişmeleri yorumlayacağım. Bugünün konusu yazdığı gibi kenarda Fırat'ın doğusu için ABD ile pazarlık, Ankara'nın planı ne kadar gerçekçi başlığı altında takdim edilmişti ama Ankara'da meydana gelen bazı gelişmeler bu başlığın ötesine geçti. Bunları kısaca bir özetlemek lazım. Neler oluyor, neler oldu? Bolton biliyorsunuz geldi Ankara'ya. Amerikan Başkanı Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton ve yanındaki heyette de önemli kişiler yer alıyordu. Joseph Dunford Genelkurmay Başkanı ve Suriye Özel Temsilcisi olarak konumunu özetleyebileceğim James Jeffrey. Bu üçlü Ankara'daydı. İbrahim Kalın'la görüştüler. Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı İbrahim Kalın ile görüştüler ve ardından da Bolton'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeden Ankara'dan ayrılacağı şeklinde bir haber geldi. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri takip etti. Dedi ki Cumhurbaşkanı, John Bolton büyük bir hata yapmıştır ve kendisiyle görüşmeye lüzum görmüyorum. Benim muhatabım değildir, muhatabı İbrahim Kalın'dır. Harekatta her an başlayabilir. Harekat olarak kastettiği Cumhurbaşkanı Suriye'ye yönelik harekattı. Tabii bu harekatın nereden başlayacağını görmek için beklemek gerekiyor. Münbiç mi olacak, nasıl bir harekat olacak? Bu bir zaman meselesi eğer her an başlayabilir diyorsa Cumhurbaşkanı. Ancak tabii Cumhurbaşkanı'nın harekat her an başlayabilir demesinin üzerinde demesi New York Times'a dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayınlanan bir makalenin henüz daha 24 saat sonrasına rastlıyordu ki burada da makalenin başlığı Trump Suriye'de haklıdır, Türkiye bu işin yapılmasını üstlenebilir. İş nedir? İş Suriye'den Amerika'nın çekilmesiydi. Çekilme sürecinde aslında ortağınız biz olalım diye bir teklif sunan bir makale idi bu ve bu makalede özellikle Türkiye'nin tutumu Suriye'de ortaklarıyla birlikte hareket etme olarak çerçeve içine alınıyordu. Yani Türkiye'nin tek taraflı hareketler içine girmeyeceği yönünde Amerikan yönetimine de bu yolla bir işte kamu diplomasisi yoluyla bir mesaj veriliyordu ve ama sadece Amerika'da değil Rusya'da vurgulanıyordu. Rusya'yla da beraber hareket edebiliyordu Türkiye. Recep Tayyip Erdoğan imzalı bu makaleye göre ve bölgede bunu yapabilen tek ülke olarak gösteriliyordu. Şimdi eğer Türkiye Suriye'ye yönelik bir harekat başlatacak olursa demek ki tek taraflı olarak hareket eden bir ülke durumunda olacak ve çeşitli risklerle karşı karşıya kalacak. Tabii bu riskler herhalde hesaplanmıştır, öngörülmüştür. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın New York Times'a yazdığı makaledeki tutum alış ise ilginç. Şu açıdan ilginç. Birincisi şu, Fırat'ın doğusunda kalan bütün toprakların, IŞİD'den ve YPG'den boşalacak olan toprakların sadece Amerika'nın çekilmesi ile değil, burada YPG'nin de tasfiye edilmesinin öngörüldüğü, istendiği, en azından arzulandığı da görülüyor okunduğu zaman bu makale. Bütün bu arazinin Türkiye'nin gözetimi altına alınmasını öneriyor. Amerika'nın oluruyla, mutabakatıyla. Bunun anlamı şu. Şu an hali hazırda Suriye topraklarının %27,3'ü Suriye Demokratik Güçleri adı altında hareket eden YPG ağırlıklı gücün elinde. Bu 51 bin kilometre kare. Yani buna bir de Türkiye'nin Afrin ve Elbap bölgesinde denetlediği toprakları katarsak ve İdlib'de de yine kendi gözetiminde olan, kendi desteğinde olan unsurların denetimindeki arazileri katarsak %35'ine varan, Suriye'nin %35'ine varan bir bölgenin Türkiye tarafından üstlenilmesi öneriliyor. Ve sadece bununla da kalınmıyor. Aynı zamanda belediye, eğitim, sağlık ve acil hizmetler gibi pek çok alanda Türkiye'nin gözetimi ve yardımı öneriliyor. Tabii YPG ve PKK'ya karşı da alınacak önlemlerin başında ciddi güvenlik soruşturmalarından sonra bu bölgenin teröristlerden tamamen temizlenmesinin ardından bölge halkından oluşan unsurların seçimle belirleneceği konseyler tarafından bu bölgenin yönetilmesi söz konusu bu plana göre. Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yapılıyor.
Ve tabii anlaşılamayan, burada belirsiz kalan nokta Rusya ile nasıl bir işbirliği içinde olunacağı bu çerçevede. Şimdi başa mı dönüyoruz acaba diye sormak lazım. Yani Amerika 19 Aralık 2018'de Trump'ın o attığı tweetle öğrendiğimiz Amerika'nın çekilmesi şimdilik sanki askıya alınmış gibi, gerektiği kadar kalacağız mesajı veriliyor. Acil bir çekilme yok. Yani çekileceğiz ama gerektiği zaman çekileceğize döndü. Bu Bolton ve Trump'ın demeçleri. Trump'ın yine dün attığı tweette bu yönde. Çekileceğiz dediysek zamanında çekileceğiz manasına gelen bir tweet attı Trump dün. Bugün ise şöyle bir tablo var karşımızda. Bir kere Türkiye'nin bugünkü yaklaşımı, eğer bir harekata başlayacak olursa Türkiye, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin mutabakatını almadan, Rusya'nın mutabakatını almadan, bölgedeki güçlerle birlikte hareket etmeden, bu tabii Türkiye'nin karşı karşıya kalacağı riskleri önemli ölçüde arttıracaktır. Amerika Birleşik Devletleri eğer Suriye'nin topal ördeği ise burada Rusya ile birlikte hareket etmesi ve dolayısıyla da eğer gerçekten Suriye'nin toprak bütünlüğünü muhafaza etmek gibi bir gaye güdülüyorsa, Suriye'deki rejimle de ilişkilerin dolaylı yollardan başlatılması ve sürdürülmesi ve geliştirilmesi gibi bir hedefin gözetilmesi gerekiyor. Fakat bu noktalardan çok uzakta olduğu anlaşılıyor Türkiye'nin henüz. Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanan bu makaleden de anlaşıldığı gibi. Makalede bir güven arttırma arzusu göze çarpıyordu. Güven arttırma arzusu özellikle IŞİD'le mücadele konusunda Türkiye'nin verdiği taahhütle ifadesini buluyordu. Saydım, makalenin yarısından çoğunda IŞİD geçiyor. IŞİD'e karşı Türkiye'nin ne kadar etkili mücadele ettiği, edeceği konusunda taahhütleri içeriyor. Toplam 7-8 paragraf IŞİD'e ayrılmış. Ondan sonra Ondan sonra PKK, YPG'ye geliyoruz ve burada da yine bu makalede fevkalade ılımlı bir ton seziliyor. Şöyle deniyor. Savaş koşulları altında çok sayıda genç Suriyeli PYD ve YPG'ye katılmaktan başka bir seçenek bulmadı önünde. Ve burada PYD-YPG'nin PKK'nın Suriye'deki şubesi olduğu söyleniyor. Ve ardından da PYD-YPG'nin çocuk savaşçıları saflarına kattığını ve bunun da bir suç olduğu vurgulandıktan sonra bir istikrar gücü kurulması öneriliyor Türkiye tarafından, Türkiye'nin gözetiminde. Bölgedeki bütün unsurları içine alacak bir istikrar gücü. Şimdi istikrar gücü denildiğinde hemen akla tabii Türkiye'nin Afrin'deki, Elbap Harekat Bölgesi'ndeki ve İdlib'deki müttefikleri geliyor ve buna benzer bir güç olduğunda, söz konusu olduğunda rejimin, Rusya'nın tepkisinin ne olacağı da tabii ister istemez hesaba katılması gereken unsurların başında. Toparlayacak olursak, Türkiye'nin bugünkü pozisyonu, gerek Amerika Birleşik Devletleri'ne önerdiği işbirliği pozisyonu, gerekse de tek taraflı olarak hareket etme yönündeki eğilimi, ki bunlar çelişkili eğilimler, gerçekçi değil. Türkiye'nin bölgedeki taraflarla, özellikle iki büyük güçle birlikte hareket etmekten uzaklaşarak tek yanlı eylemlere girişmesi halinde karşı karşıya kalacağı riskleri öngörebilmesi pek mümkün gözükmüyor. Amerika ile birlikte hareket ederek Amerika'nın çekilmesi halinde oradaki boşluğu doldurması gibi bir opsiyon söz konusu olursa bu Rusya ile ilişkileri bozacağından pek gerçekçi değil. Ayrıca İdlib'deki statükonun da buna bağlı olarak risk altına gireceğini öngörmek gerekiyor. Bu arada bir parantez açıp İdlib'deki son günlerdeki gelişmelere de değinmek lazım. Suriye'nin Fırat'ın doğusuna ya da Münbiç'e yönelik bölgelerindeki harekat için İdlib'den bu bölgelerin Türkiye ile olan sınır tarafına kaydırılan Özgür Suriye Ordusu güçlerinin boşalttığı alanlar veya aleyhine değiştirdiği güç dengeleri sayesinde El Nusra, eski adıyla, yeni adıyla Heyet Tahrir-i Şam, Halep'in batısına yönelik bir harekat başlattı ve buradaki Türkiye'nin desteklediği güçleri bölgeden çıkarttı.
Bu da İdlib'in ne kadar aslında kırılgan bir bölge olduğunu bize gösteren bir gelişmeydi. Bu harekat eğer sürerse, güneydeki Marat el Numan bölgesine yönelirse Heyet Tahrir Şam, eski adıyla El Nusra, daha da olumsuz bir durum ortaya çıkacak Türkiye açısından. Ve de Türkiye'nin İdlib'de istikrarı sağlayamadığı ve desteklediği unsurlarla Heyet Tahrir-i Şam'a karşı etkili olamadığı yönündeki Rus ve rejimin öne sürdüğü tezler destek bulacak. İkinci açıdan da ne bugünkü durum ne dün Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayınlanan makalede alınan pozisyon açısından Türkiye'nin içinde bulunduğu durum gerçekçi gözükmüyor benim gözüme açıkçası. ABD ve Türkiye arasında ciddi bir güven bunalımı var. Bu güven bunalımı aşılmadan Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna yönelik tek yanlı harekatı yahut da ABD ile birlikte herhangi bir eylemlikte bulunması kolay değil. Öncelikle Türkiye ve ABD arasındaki güven bunalımının sahada alınan somut önlemlerle ve eylem birlikleriyle aşılması lazım. Türkiye'nin talip olduğu görevde kapasitesinin çok ötesinde. Aşırı iddialı bir görev. Daha önce verdiğim örneklerde olduğu gibi bütün bu Suriye'nin Fırat'ın doğusundaki alanın tanzim edilmesi, burada bir istikrar gücü kurulması, 52 bin kilometre karelik bir alandan söz ediyoruz burada. Hayli güç görünüyor. Dolayısıyla yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal gibi bir vaziyet var önümüzde. Ne yapılması lazım? Bence iki şey yapılması lazım. Öncelikle acil olarak. Türkiye'nin bölgedeki ortaklarından bağımsız olarak tek yanlı eylemlere tevessül ederek karşı karşıya kalacağı riskleri büyütmemesi gerekiyor. Daima ortaklarla beraber, ittifaklar halinde hareket etmesi gerekiyor ki bugüne kadar böyle yaptı Türkiye. Elbap Harekatı'nda da öyle oldu, Afrin'de de öyle oldu ve aynı zamanda İdlib'de de Astana süreci çerçevesinde böyle olmuştu. Bir de tabii Türkiye'nin şiddetle aslında alması gereken bir tutum, Suriye politikasını kendi iç politikasından, seçim takviminden tamamen ayrıştırarak, tamamen ayrı tutarak başlı başına bir ulusal güvenlik meselesi şeklinde değerlendirmesi, bunu bir iç politika aracı olarak kullanmamasıdır. Bu her şeyden önemli. Çünkü yaklaşan yerel seçimler öncesinde şu an zamanlama, eğer böyle bir araçsallaştırma yönüne gidilecek ise şartların pek de Türkiye'nin lehine olmadığını gösteriyor. Bunun pek de akılcı bir tercih olmadığını gösteriyor. Eğer Türkiye'ye yönelik acil, hemen önlenmesi gereken bir ve somut bir terör tehdidi yok ise, bu yönde bir kışkırtma yok ise, Türkiye'nin şu an seçim öncesinde bugünkü olumsuz şartlar altında iç politik amaçlarla, iç tüketime yönelik olarak bir harekata kalkışması kendi ulusal güvenlik menfaatleri açısından hayli risklidir diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.